Göktuğ ne yapıyorsun? Havuzunu mu şişiriyorsun? Hadi şişir şişir iyicene. Hava çok sıcak. Bugün havuzu şişirip bir sürü de top koyarız içine, değil mi? Rengarenk toplar koyacağız. Göktuğ havuzunda yüzecek. Şişiriyor şimdi. Hadi şişir şişir şişir. İyicene şişir. Su dolduracağız. Göktuğ havuzunda yüzecek. Şişiyor mu? Evet, hadi şişir şişir şişir. Biraz sen şişir, sonra ben sana yardım edeceğim. Göktuğ'un havuzunu şişirdik. Şimdi de su dolduracağız, içine girecek. Göktuğ ne yapıyorsun?
Havamı yanıyorum.
Havuzunu mu dolduruyorsun? Göktuğ havuzunu suyla dolduruyor şimdi. Bir taraftan sıcak, bir taraftan soğuk su geliyor. Dolsun, girecek. İçine oyuncaklar da koyarsın, toplar. Göktuğ suyunu doldurdu. Şimdi havuz keyfine başladı. Oo, bir de dalıyor. Dalış yapıyor. <laughs> Ne oldu? Nefesini tut. Hadi dal. Hadi dalış yap. Bir daha dalış yap Göktuğ. Oh, yüzüyor, yüzüyor, yüzüyor. Göktuğ çok güzel yüzüyor. Oh. Oh. <laughs> Yüzüyor Göktuğ. Çok eğlenceli değil mi? Yüzüyor, yüzüyor, yüzüyor. Balık gibi yüzüyor Göktuğ.
Dalga.
Dalga dalga yüzüyor Göktuğ. Yüz, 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 yüz hadi. Hadi yüz, yüz, yüz. Bu tarafa doğru da yüz. Göktuğ aklıma ne geldi? İçine balıklar atalım, onları tutmaya çalışalım mı?
Evet.
Bekle, balıklarını vereyim sana.
O zaman ver.
Olta da vereyim.
O zaman onu da ver.
Al oltanı.
Ver.
Onu da ver. Onu da dök.
Bunun içindeki balıkların hepsini...
Anne yine de dök.
Tamam, balıkların hepsini dökelim, tamam mı?
Dök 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 baba.
Hadi. Bir sürü balık. Hadi tutmaya çalış onları. Göktuğ balıkları yakalamaya çalışacak. Bakalım yakalayabilecek mi? Hadi yakala. Sudayken zor oluyor değil mi? Hadi elinle yakalamaya çalış. Elinle balıkları. Göktuğ elinle yakalamaya çalış. Kaç tane yakalayabileceğim bakalım. Yakalayamıyor Göktuğ balıkları. Kaçıyor balıklar. Yakala yakala yakala. Balıklar kaçıyor, yakala. <laughs> Kaç tane yakalayabildin? İki tane mi? Hadi yakala onları, yakala yakala. Yakalayamadın mı? Balıklar suda yüzüyor, kaçıyor. Hayır, o su içilmez. <laughs> Hayır Göktuğ. Hayır Göktuğ. Göktuğ havuzdaki suyu içiyor. Hayır.
Ne?
Hadi Göktuğ balıkları yakalamaya çalış. Hadi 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 hepsini yakala. Balıklar kaçıyor, Göktuğ yakalayamıyor. Balıklara bakın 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 bakın. Bir tanesi Göktuğ'un ayağının orada. Bakın bakın bakın. Kaç tane yakaladın Göktuğ?
Gel.
Göktuğ yakalayabildin mi?
Geliyorum.
Kaç tane yakaladın? Göktuğ kırmızı halkayla yakalamaya çalışıyor. Göktuğ'un kolunda da bir tane balık var, gördünüz mü? Göktuğ gördü mü kolundaki balığı? Göktuğ'un mayosu da balinalı. Hadi yakala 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 yakala. Hadi halkaların içine topları koy Göktuğ. Halkaların içine birer tane top koy. Hadi topları koy, halkaların içinde yüzsünler. Hadi koy.
Koyabiliyor musun? Toplar da kaçıyor. Halkalar da kaçıyor. Bir türlü koyamıyor Göktuğ. Göktuğ da düşüyor, düşüyor. Düşüyor musun yoksa yüzüyor musun? Göktuğ yüzmek istiyor, eğleniyor. Balıkları yakalamaya çalışıyor şu an. Yakala, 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 yakala. Yakalayabildin mi? İki tane, iki tane yakala. İki tane yakaladı Göktuğ. Göktuğ hayır, bu su içilmez, hayır, hayır, hayır. Su pis, içilmez. Göktuğ yine yüzmeye başladı. Oh, yüzüyor Göktuğ, yüzüyor, yüzüyor, yüzüyor. <laughs> Oh, oh, yüzüyor. Göktuğ yakalayabildin mi balıkları? Hadi küreğinle dene, küreğinle dene balık yakalamayı. Göktuğ'un kovası kırılmış. Suyu doldurunca akıtıyor hep. Dene bir Göktuğ kovanı. Kovanı bir dene oğlum. Aa, kürekle bir tane <laughs> balık yakaladı. Hadi kovanla su doldurmayı dene. Göktuğ kovana su doldurmayı dene. Hadi doldur bakalım, bak nasıl oluyor. Bakın şimdi. Kaldır havaya, bak bak bak, hep sular alttan akıyor. Kırılmış kovası, sular akıyor oradan hep. <laughs> Göktuğ başından aşağı su döktü. Bir daha dök. Küreyle balık yakalayabiliyor. Aa, bir tane daha yakaladı. İşte bir tane daha balık. Hadi balıkların hepsini yakala, kovanın içine doldur. Hepsini yakala. Hepsini yakala, balıkları kovanın içine doldur. Bir. Bir tane yakaladı. İki. Akşama balık yiyeceğiz. Göktuğ'un balıklarını yiyeceğiz. Üç. Büyük bir tane balık yakaladı bu sefer. Gördünüz değil mi? Büyük balık. Küçük balık yakaladı. Dört. Şurada büyük bir tane balık var. Onu yakala, onu yakala, onu yakala. Büyük balığı. Büyük balığı yakala. Kaçıyorlar, durmuyorlar hiç yerlerinde. <laughs> Sürekli dönüyorlar. Göktuğ da yakalayamıyor o yüzden. Ay yakaladı. Yakaladı. Evet. Bir tane de top geldi. Evet. Topu da yakaladı Göktuğ. Küçük balıkları yakala. Küçük balıkları yakala. Kaçıyorlar. Hiç durmuyorlar ki. Aa, köpeği yakalayacak. Köpeği yakala.